Şimdi 2 gün arka arkaya yangın çıktı burada. İtfaiye aranıldı. İtfaiye arayan arkadaş burada.
Tamam.
İtfaiyeci.
Sebebi belli mi? Niye yangın çıkıyor?
Sebebi orada bu dallar kesiliyor, orada toplanılıyor ve öğütülüyormuş.
Tamam.
Orada birikmiş onlar ve burada piknikçiler sözde varmış ve piknikçiler mangal yakıp oraya yakmışlar. Ama şimdi bu 7'den sonra çıktı bu yangın. 7'den sonra burada bekçi var, bir sürü polis var, sivil polis var, vatandaşlar hepimiz burada yürüyoruz, yürüyüş alanımız. Nasıl oluyor da bizler görmüyoruz? Orada yangın çıkıyor. Ve bu 2 gün arka arkaya yangın çıktı. Belediye başkanı ortada yok. Buranın Ataköy'ün muhtarı ortada yok. Hiçbir site yöneticisi burada yok. Şurada yaşayan adam çıkmıyor dışarıya. Ataköy böyle değildi. Ne oldu Ataköy'e? 2 tane ağacımıza sahip çıkamıyoruz.
Belediyenin en büyük kabahat belediyenin burada.
En büyük, evet, en büyük belediye Bakırköy Belediyesi. Hiçbir zaman memnun olmadık. Nasıl 2 dönem başkan oluyor biz anlayamıyoruz yani. Kapımıza gelen adam böyle durumda bizim yanımıza gelmiyor ya. Biz her akşam bu korkuyu çekmek zorunda mıyız?
Ya bu kadar.